Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arcade oyun similatörü ile oyun tasarlayacağız. Oyunumuz öncelikle daha önceden yaptığım bir çalışmadan size oyunun nasıl olduğunu göstereyim. Daha sonra da kodlama kısmına geçelim. Bu genel olarak kodlara baktığımızda kod kısımları bunlar ve oyunun oynayış düzenine baktığımızda bir arka plan oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz arka planda bir tane karakterimiz oluyor ve o karakterimizi hareket ettirerek yol üstünde bulunan engellerden karşı tarafa doğru geçirmeye çalışıyoruz. Eğer dokunmatik ekranda oynuyorsanız şuradaki yönlendiricilerle yönlendirebilirsiniz. Ya da bilgisayarınızda klavye ile kullanacaksanız eğer yön tuşlarıyla bunu bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Finish'e geldiğinizde oyunu kazandığınızı size gösteren bir yazı çıkıyor. Şimdi bunu nasıl tasarladık? Hemen arcade.makecode.com'a giriyoruz. arcade.makecode.com'a girdikten sonra buraya bir yeni proje kısmına tıkladığımızda dosyamızın adını işte oyun diye yazdım ben. Sonra Create'e tıkladım. Oyunumuz açıldı. Oyun ekranımızda on start diye bir kod bloğu hemen bizi karşılıyor. Oyunumuzun kod blokları bu kısımda bulunuyor. Türkçe dil desteği şu anda yok. Sadece İngilizce dil desteği var ama zaten kolay ve yapılabilecek komut dizelerinden oluşuyor. Bu komut dizilerini sağ tarafta bulunan alana yerleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle benim ekranımın arka planını tasarlayacağım komutu koyuyorum. Set tilemap to komutunu aldım, buraya yerleştirdim. Bu komutta set tilemap to'nun içindeki kareciye tıklıyorum. Bir editör alanı çıkıyor ve bu editör alanında da arkadaşlar istediğim şekilde arka planı tasarlıyorum. Burayı tasarlarken ekranın boyutunu ayarladığınız kısım şu alttaki iki ufak kare. Mesela ben bunun boyutunu 14'e 24 yapabilirim. Daha ince, daha uzun bir sistem yaptım. Daha sonra burada farklı farklı blokların olduğu yerler var. Bu blokları ben bu alana yerleştirerek bir arka plan oluşturacağım. Öncelikle şöyle çiçekli böcekli bir papatyalarla oluşan alan oluşturuyorum. Burayı ilk 3 sırayı bu şekilde yaptım. Daha sonra demin dikkat ettiyseniz ördeklerin olduğu bir kısım vardı. O ördeklerin olduğu kısmı da mavi bir alanla yapmıştım. Ama düz bir mavi burada yok. Onun için My Tiles kısmına geliyorum. Şuradaki artıya tıklıyorum ve bir mavi blok seçtim. Bu mavi bloğu da buradaki alana dolduruyorum. Şu büyüğü seçersem daha çabuk dolar. Şöyle bir tane kare oluşturuyorum. Bundaki kocaman bir kare normalde sizin yaptığınız o tek tek koyduğumuz karelerden bir tanesi. O yüzden bir tane kareyi oluşturdum. Şuradaki Down simgesine tıkladım. Bu maviyi yine 3 sıra yapsam yeterli. 3 sıra yaptım. Daha sonra yine galeriye geldim. Şöyle bir yol yapıyorum. Şimdi diğer kısımda arabaların geçtiği bir yer vardı. Arabaların geçtiği alanı da şuradaki kısımla yapacağım. Bakın altta yine her bir alanı açtığınızda farklı seçeneklerin olduğunu görebiliyorsunuz. Ben en sondakini seçtim. Buradan yolu seçiyorum. Çift yol yapacağım hepsini. Yine Forest'e geldim. Bunda şöyle ikili, üçlü yapıyorum. Yine çift yol yapacağım bir yer olsun. Yine Forest'e geldim. Şöyle şuradan tekrar geri gelip şu yolu düzeltelim. Sonra tekrar Forest'ten şu yolu tamamlayalım. Burayı da üçlü yaptık. Yine ikili bir yol yapabilirim. Ya da yine ördeklerin olduğu bir göl alanı da yapabilirsiniz oraya. Yine Forest'e geldim. Bu sefer şöyle bir şey seçelim. Şimdi en son satırı bıraktım. Burayı arkadaşlar çok farklı bir şeyle belirtmem lazım ki oraya geldiğinde kazandığını anlayabilsin. Aquatic'ten şöyle pembeli Laleler aldım. Şimdi bunu eğer şurada da kullanırsanız bu sefer oyun başladığında şu alana geldiğinde direkt oyunu bitirecektir. Çünkü ben bunu bitirme alanı olarak tasarladım. O yüzden bunu kullandığınız alanda farklı bir yerde tekrar kullanmış olmayalım. Done'ye tıkladık. Şimdi Sprites'a tıklıyorum. Sprites'ta Sprites of Kind aldım. Pardon, pardon, pardon. Set my sprites Sprite of Kind aldım. Şimdi burada bir değişken oluşturacağım. My Sprites'ın olduğu yere tıkladım. New Variables name'e tıklıyorum. Burada oyuncu diyelim. OK tıkladık. Oyuncunun karakterini belirtmek için oradaki kareye basıyoruz. Galeriden kendiniz de çizebilirsiniz ama uğraşmanıza gerek yok. Galeriden herhangi bir karakter seçebilirsiniz. Bu player'da kalacak. Çünkü bu bizim oyuncumuz olduğu için player'da kalıyor arkadaşlar. Daha sonra oyuncumuzun başlangıç noktasını belirtiyoruz. Set my sprite. Bunların hepsini oyuncu diye değiştirmemiz gerekiyor. Başlangıç noktasını şu alana tıklayıp isterseniz şuradan tek tek X, Y'yi düzenleyin ya da şuradan direkt X, Y konumunu otomatik ayarlayabilirsiniz. Daha sonra oyuncuyu hem dokunmatik ekran hem de bilgisayar ortamında oynatmak için de kontrollere geldim. My Move My Sprites with butonu aldım. Bunu yine oyuncu diye değiştiriyorum. Bir de kamera oyuncuyu devamlı takip etmesini istiyorum. Çünkü ben bunu böyle yaptığımda bakın kamera oyuncuyu takip etmiyor. Oyuncu nerede şu anda bilmiyorum. O yüzden ben bunu Scene'e geldim. Kamera follow my sprites komutunu aldım. Yani oyuncuyu devamlı takip et dedim. Bakın bu sefer oyuncuyla birlikte hareket edecek kamera. Ekrandaki kamera oyuncuyla birlikte hareket ediyor. Bunu yapmaya dikkat edelim. Yoksa sabit bir yerde kalır kamera ve oyuncu diğer alanlara gider. Bu birinci kısımda. Birinci kısımdan sonra ikinci kısım var. İkinci kısımda da arkadaşlar kontroller kısmı. Burada kontrollerden tek tek yön tuşlarına hangi düzlemde hareket edeceğini ayarlamamız gerekiyor. Öncelikle right yapalım. Sonra sprites'a geldim. Set my sprites x to 0'ı aldım.
Bunu yine oyuncu yapıyorum. X düzleminde sağa doğru hareket ederken hızını belirtiyorum. Buna 10 dedim. Yani her düğmeye bastığımda 10 birim gidecektir. Daha sonra arkadaşlar X düzleminde gidecek. Daha sonra aynısından şu üstte sağ tuş yapıyorum. Eğer iPad'de yapıyorsanız, yani dokunmatik bir ekranda yapıyorsanız parmağınızı basılı tutup çektiğinizde şu ekran gelir. Ama bilgisayarda yapıyorsanız sağ tuş yaptığınızda duplicate gelir. Duplicate yapıyorum. Bu right'ı bu sefer diğer taraf olan left yaptım. Bu X'i de X diye bırakıyorum. Bu sefer şimdi bu tarafa giderken pozitif, yani sağ tarafa giderken pozitif, sol tarafa giderken negatif olmak zorunda. Yine sağ tuş duplicate, right yerine up, yani yukarı. Yukarı komutlarını da Y ile belirtiyoruz. Yukarı kısım biliyorsunuz pozitif olan. Yine duplicate yaptım. Bu sefer up değil down yapıyorum. Y düzleminde de biliyorsunuz aşağı inmesi için eksi değer vermemiz gerekiyor. Bu ikinci kısımda. Üçüncü kısma geçiyorum. Birinci kısımda karakterimi belirttim. Oyun alanımı belirttim. İkinci kısımda karakterimin hangi yön tuşuyla nereye hareket edeceğini belirttim. Şimdi gelelim üçüncü kısma. Üçüncü kısımda biliyorsunuz oyuncuya ekstra birkaç tane düşman, yani dokunduğunda, değdiğinde yanacak birkaç tane nesne eklememiz gerekiyor. Bunlardan ilki ördek olacak. Daha sonra bir de araba ekleyeceğiz buna. Game'e geldim. Game'de on game update every diye bir komut kullanıyoruz. Bu komut oyunun ne kadar hızlı tekrarlanacağını gösteriyor. Sonra logic'ten if komutunu aldım. Sonra mark'tan da 0 change komutunu aldım ve bunu 50 yaptım. Şimdi eğer komutlarım, yani bunun içine yazacağım komutlarımdan herhangi bir şey olduğunda ben oyun yanacak mı, devam mı edecek, onları ayarlayacağım kısma geliyorum. Yani ilk düşmanımı belirteceğim kısım burası. Ben yine Sprites'a geldim. Değişkenleri de direkt variables kısmından da oluşturabilirsiniz. Ama iki işlem yapmak yerine şöyle yapıyoruz. Sprites'e geliyorum. Zaten set my sprite to of kind komutunu kullanacağım. Bunu buraya alıyorum.
Buraya tıkladığımda önceden oluşturduğum ördek ve araba değişkenleri var. Ben önceden oluşturduklarımı kullanacağım. Ya da siz şuradan New Variables kısmına tıkladığınızda işte ördek ya da farklı bir şey, düşman bir, enemy bir gibi yazabilirsiniz. Yazdığınızda buraya zaten ekleyecektir. Ben tekrar tekrar değişken oluşturmayacağım. Ördek ve araba değişkenini önceden oluşturdum ve bunları kullanacağım arkadaşlar. Burada ördeği seçiyorum. Sprite kısmında şu ufak kare alanında karakterimin nasıl olduğunu buradan seçiyorum. Dediğim gibi editörden kendiniz de oluşturabilirsiniz bunları. Ama direkt galeriden var olanlardan seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Sprites'e geldim tekrar. Set Velocity ve X ve Y kısmını alıyorum. Bu da ördeklerin hangi alandan başlayacağını gösterdiğimiz kısım. 50'ye 0 yaptım bunu. Peki bu ördekler çıkacak ekranın çeşitli yerlerinde ama ben ekranın sadece mavi alanında çıkmasını istiyorum. O zaman da şöyle bir komutum var. Scene'e geldim. Scene'de place diye başlayan bir komut. Evet, şu komutu alıyorum. Şimdi bakın, tek bu noktadan başlamasını istemiyorum ben. Şurada göstereceğim komutla birlikte bakın mavi alanda random yani rastgele yerlerde çıkmasını istiyorum. Ördeği seçtim ve rastgele alanlarda ördekler çıkmaya başlayacak. Daha sonra arkadaşlar yine Sprites'e geldim. Set x2, bunu 16 yapıyorum hızını. Şimdi bunu da ördek yapıyorum. Örnek yaptık. 16 dedik. Bunu 16 yaptık. Bakın x düzlemi yani şuradan şurası 0 oluyor. 16 dediğinizde şuradan bir yerden başlıyor. Eğer bunu 0 derseniz tam dipten başlayacak. Ya da eğer ördeklerin daha ileriden başlamasını istiyorsanız da mesela 50 dediğinizde şöyle daha ileriki bir noktadan başlayacağını göreceksiniz arkadaşlar. Ama burası tamamen boş oluyor. O yüzden buradan bu karakterimiz kaçabilir. O yüzden bunu 0 yapalım. En dipten başlasın. Daha sonra arkadaşlar Biz ördeğimizin bir düşman olduğunu, o alanda bize tehlike arz ettiğini gösteriyoruz. Buradan Destroy on Wall seçeneğini seçip bunu on yapıyoruz ve bunu da ördek yapıyoruz. Ördek ile ilgili olan komut kısmı bitti. Şimdi gelelim arabaya. Game'e tıkladım. On Game Update Every 500 komutunu aldım. Şimdi isterseniz şunları sağ tuş yaptığınızda ya da iPad'de yapıyorsanız parmağınızı üstünde basılı tuttuğunda elinizi çektiğinizde Duplicate diye bir seçenek çıkar. Duplicate seçeneğinden seçip buraya koyabilirsiniz. Bu arada şuraya baktığımda şu hatamızı gördüm. Şuradaki kısmı player değil enemy yapıyorsunuz. Çünkü bu ördek bizim düşmanımız olacak. Daha sonra arkadaşlar işte sağ tuş duplicate yaptım. Mesela bunu buraya koydum. Hani 2 saat menülerden aramak yerine zaten aynı komutları kullanacağız neredeyse. Bu şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Şuradaki ördek niye duruyor diye düşünecek olursanız eğer, şu anda bir tane ördeği ben burada çıkart diyorum. Bakın başlangıç noktam orası. İlk örneğim oradan başlıyor. O yüzden şu komutun aynısını kullandığımız için şu anda ördek orada çıkıyor. Ama ben bunu ne yapacağım? Araba diye değiştireceğim. Araba diye değiştirdiğimde bu sefer galeriye geleceğim. Bunu araba yapacağım. Şöyle araba yaptık. Bakın bu sefer oyun başladığında başlangıç noktası orasını alarak bir araba oluşturacak. Ama ben bu arabaları nereye koyacağım? Ben bu arabaları alttaki yol olarak yaptığım yerlere koyacağım. Bunu da duplicate yapıyorum. Bunu da araba diye değiştiriyorum. Burayı da duplicate yaptım. Şimdi belirteceğim yolu göstereceğim. Eğer mavi alanı seçersek arabalar oradan gider. Eğer yolu seçersek arabalar yoldan gidecektir. Ya da herhangi bir yer belirttiğinizde o alandan gidecektir. Tabi buradaki ördeği de yine araba yapacağız. Bundan yine duplicate yapıyorum. Bunu da araba seçiyoruz. Yine buradan duplicate yapıp bunu da yine araba olarak seçiyoruz arkadaşlar. Yani yaptığımız tek şey şuradaki komutları alıp burada araba olarak göstermek.
Oyun başladığında şu anda ördeklere dokunduğumda bir şey olmuyor. Ya da arabaya dokunduğumda bir şey olmuyor. Veya en sona geldiğimde bir şey olmuyor şu anda. Çünkü biz şu anda ne ördeklerin, ne arabanın, ne de o son alana geldiğinde oyunla ilgili ne olacağı hakkında herhangi bir komut vermedik. O yüzden bu komutları yaptıktan sonra Scene'e geliyorum. Scene'de on sprite of kind overlaps diye bir komut var. Bunu alıyorum. Buraya koyuyorum. Sonra game'e geliyorum. Game over lose'a geldim. Bunu win yapacağım. Yani benim karakterim şu en sonda belirttiğim alana geldiğinde pembe laleler belirtmiştik. En sondaki alana geldiğinde oyunu kazanacak. Benim karakterim en sondaki alana geldiğinde oyunu kazanacak. Sprites'a geliyorum. Yine on sprites player overlaps other sprites diye bir komut var. Bunu alıyorum. Bunu da buraya koydum. Player'ı enemy diye değiştirmeniz gerekiyor. Dikkat edin. Burada player kalıyor. Player yani bu o karakterim buradaki ördeklere ya da arabalara, oyun içindeki ördeklere ya da arabalara çarpınca ben game'den game over lose komutunu alıyorum. Yani oyunu kaybettiğini belirtiyorum. Şu anda kullanacağımız komut dizisi bunlar. Şöyle boş bir anı bekliyorum. Evet, oyunu kazandık ya da şurada dokunduğumuzda yandığımızı görebiliriz arkadaşlar.